Şahinler olarak bilinen çetenin lideri Sedat Şahin'in telefonu iki bin beşte İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlar Şubesi'nce yapılan Lale Operasyonu kapsamında dinleniyordu. otuz bir Ocak iki bin beş günü saat yirmi otuz birde konuştuğu Ömer Oral adlı şahıs Şahin'e dışarıdasın diye soruyor. Şahin de burada sigara terapisi uygulamaya geldim. Sigarayı bıraktırdım. Gidiyorum işte şimdi diye cevap veriyordu. Ömer Oral bu konuşmadan sonra yirmi dakika içinde iki telefon görüşmesi daha yapıyor. İlkinde Mecnun Otyakmaz'a e şey diyeceğim, İtalya'da biri vardı ya hani, sigarayı bıraktırmışlar ona. Yeni herhalde. Telefon etti, beni aradı. İkincisinde ise Selahattin Yılmaz'a bir rüya gördüm. İtalya'daki biri sigarayı bırakmış, küsmüş, içmiyormuş daha diyordu. Bu konuşmalar Hüseyin Saral'ın Sedat Şahin tarafından İtalya'da öldürülmesinin hemen ardından yapılan şifreli konuşmalar olarak iddianameye girmişti. Şahin Saral'ı bir süre önce Kadıköy'deki bir silahlı çatışmada sakat kalan akrabası Zekeriya Kocaman'ın intikamını almak için öldürmüştü. Sarallar ve Şahinler çeteleri arasındaki gerilim bu cinayetle birlikte zirveye tırmanacak. Gruplar arası çatışmalar uzun süre daha devam edecekti. Nitekim olayı takip eden bir yıl içinde iki grup arasındaki silahlı çatışmalarda altı kişi öldürülmüştü. Olaydan on iki yıl sonra Hüseyin Saral'ın oğlu Hüseyin Mert Saral, babasının ölüm yıl dönümünde otuz bir Ocak iki bin on yedide babasının ölümüyle ilgili istihbarat sağladığı iddiası nedeniyle babasının eski sağ kolu Mehmet Ali Büyüksarıalioğlu'nu silahla öldürdü. Mert Saral'ın babasının intikamını almak için saldırıyı düzenlendiği bildirilirken olaydan sonra sigarasını yakarak polisi beklemesini ise Şahin grubuna bir mesaj olduğu bildirildi. Hüseyin Saral'ın öldürülmesinden sonra Şahin bir adamıyla yaptığı görüşmede burada sigara terapisi uygulamaya geldim. Sigarayı bıraktırdım, gidiyorum şimdi dediği dinlemeye takılmıştı. Sedat Şahin kardeşi Vedat Şahin'in Nişantaşı'nda öldürüldükten sonra saldırıyı düzenleyen Yakup Kerem Saral'ın cep telefonuna sigarayı bıraktım abi mesajı geçilmişti. Peki Sarallar kimdir? Sarallar İstanbul'da etkin olan Trabzon Of ilçesi kökenli bir örgüttür. Emniyetin iki bin yirmi bir verilerine göre Burhanettin Saral ve Ümit Saral liderliğinde üç yüz kırk yedi silahlı mensup olup Türkiye'de en büyük ikinci organize suç örgütüdür. İstanbul Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianameye göre otuz beş kırk bin arası bir taraftarı olan geniş bir yapı olduğu belirlendi. Grup doksanlardan iki bin beşe kadar Hüseyin Saral tarafından yönetildi. Hüseyin Saral'ın iki bin beşte öldürülmesi üzerine günümüzde grup liderinin Burhanettin Saral olduğu, Ümit Saral, Yakup Kerem Saral, Alaaddin İlyas Saral, Barış Saral ve Zafer Saral'ın ise yönetici kadrosunda olduğu belirlendi. Örgüte iki bin yirmi ikide devlet tarafından operasyon yapılıp yüz yirmi iki kişi adliyeye sevk edilmişti. Yapılan bu operasyonda iş insanı Erdal Acar'ın da Sarallar içinde yönetici pozisyonuna geldiği iddia edildi.
Sarallar iki bin dörtten beri bir diğer Karadenizli grup Şahinler ile yaptıkları kanlı çatışmalarla ünlüdür. Bu çatışmaya daha sonra İstanbul Bahçeli Evler Çetesi olarak bilinen Şirinler ve Gülenler de Şahinlerden yana taraf olup çatışmalara dahil oldu. Dört grubun iki bin dörtten iki bin on yediye kadarki çatışmalarında basında yer alan verilere göre yirmi kişi hayatını kaybetti, bir kişi felç kaldı. Ölenler arasında Saralların ilk lideri Hüseyin Saral, Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin, Şirinler Çetesi lideri Kenan Şirin bulunmaktadır. Ayrıca Sedat Şahin, Alaaddin Çakıcı, Erol Evcil ve Haluk Kırcı gibi kişilerin avukatları olan Atalay Cebesoy da saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Saralların mafya kimliği ilk olarak doksanların ortasında Hüseyin Ağa lakabıyla bilinen Hüseyin Saral ile ortaya çıktı. İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından cürüm işlemek amacıyla silahlı teşekkül oluşturmak, bu teşekkülün yöneticiliğini yapmak, adam öldürmek, yaralamak ve azmettirmek suçlarıyla hakkında tutuklama kararı bulunan Hüseyin Saral, bin dokuz yüz doksan sekizde bir kuyumcunun beş yüz bin dolar dolandırılması ve yirmi iki kilogram altının gasp edilmesiyle kolluk kuvvetlerinin radarına girdi. Mahkemece arama kararı bulunan Hüseyin Saral yurt dışına çıkıp kayıplara karıştı. Sevgilisi İkbal Nur Büyükkeskin'in sıkı takibiyle Hüseyin Saral'ın Romanya'da kaldığı tespit edildi. Türkiye-Romanya arasında akaryakıt kaçakçılığı yaptığı da tespit edilince hakkında kırmızı bülten Interpol kararıyla çıkartılan Hüseyin Saral, Romanya hükümetinin ortak çalışmasıyla Nisan iki bin bir tarihinde tutuklanıp Türkiye'ye getirildi. Hüseyin Saral'ın daha sonra iki bin yılında dört benzincinin öldürüldüğü bir olayla ilintili olduğu tespit edildi. Tutuklandıktan sonra Hüseyin Saral'ın üzerine atılı olan suçlar Saral grubundan başkaları tarafından üstlenilince Hüseyin Saral iki bin bir iki bin dört arasında bilinmeyen bir tarihte serbest bırakıldı. iki bin dört yılında Hüseyin Saral liderliğindeki Sarallar ve Sedat Şahin'in lideri olduğu Şahinler arasındaki bir silahlı çatışma yaşandı. iki bin dört yılında yaşanan bu olayın etkileri günümüze kadar devam etmektedir. Sedat Şahin ve Burhanettin Saral karşı karşıya. on yedi Mayıs iki bin on yedide emniyet güçleri Beykoz'daki bir villaya operasyon düzenledi. Şahinlerin lideri Sedat Şahin gözaltına alındı. on dört gün sonra da tutuklandı. Şahinler ve Sarallar grupları arasındaki çatışmalara ilişkin açılan davanın yedi Haziran iki bin on yedide İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan duruşmasında Sedat Şahin ve Burhanettin Saral hazır bulundu. Sedat Şahin duruşmada örgüt lideri olduğu iddiasını reddetti. Mafya adam satar, Eroin satar, ben hiçbirini satmıyorum. Yıllardır bu işlerden elimi ayağımı çektim. Özellikle kardeşim katledildikten sonra bu işleri tamamen bıraktım ve aileme sahip çıkmaya başladım. Şahin on dokuz Mayıs iki bin on altıda öldürmek istendiğini, kendisini öldürmek isteyenlerin belli olduğunu ve nezarethanede bulunan Burhanettin Saral ile karşılaştım. Yüzüme bakamadı dedi. Bunun üzerine Burhanettin Saral niye senin yüzüne bakamıyorum, kimsin sen diyerek karşılık verdi. Kardeşini öldürmesinde Burhanettin Saral'ı suçlayan Şahin, benim kardeşimi, canımı öldürenler çıkıp gazeteye öldürmedik diye beyanat veriyor. Madem dışarıda yüz yüze hesaplaşamadık, burada hesaplaşacağız diye konuştu. Bu sözler üzerine salonda yükselen gerginliği çevik kuvvet ve sivil polisler araya girerek önledi. Ben uğraşan değilim, uğraşılanım. Şahin konuşmasının devamında Burhanettin Saral ile dört yıl arkadaşlık yaptım. Sonra yollarımız ayrıldı. yirmi sene oldu. Sarallar büyük bir aile. Benim hepsiyle sorunum yok. Örneğin Bafra'daki Saralları onlar tanımazdı. Ben onları yakınlaştırdım. Her kim kardeşimin vurulmasına imza attıysa ve bu işten rant sağlamaya çalışıyorsa benim derdim onlarladır dedi. Mahkeme başkanının savunmanı yapacak mısın sorusuna ise Şahin, neyin savunmasını yapacağım bilmiyorum. Bunlar birbirine düşmüşler. Bize de seyretmek düşer. Diyeceğim kim birbirini yiyorsa yesin. Yeter ki benimle uğraşmasınlar. Ben uğraşan değilim, uğraşılanım diyerek yanıt vermişti. Temmuz iki bin yirmi ikide İstanbul merkezli on üç ilde Sarallara tümör operasyonu adı altında geniş çaplı bir operasyon düzenlendi. Operasyon yapılanlar arasında eski Beşiktaş yöneticisi ünlü iş insanı Erdal Acar, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Şahin Gürz, şarkıcı Elif Karlı'nın eşi Ahmet Cengiz Karlı ve birçok Saral soyadlı örgüt mensubunun bulunduğu yüz yirmi iki kişi mahkemeye sevk edildi. Sorgulamalar yirmi yedi savcı tarafından yapıldı. Bu operasyonlarda örgütün önemli yöneticisi Alaaddin İlyas Saral da tutuklandı. Ancak sonradan yapılan açıklamalarda Alaaddin Saral'ın tutuklanmadığı ve firari olduğu belirtildi. Bu operasyonda Kurtlar Vadisi dizisinde Polat Alemdar kurgu karakteriyle nam yapan Necati Şaşmaz, oyuncu Erhan Petekkaya, spor yorumcusu Sinan Ergin ve şarkıcı Aylin Coşkun'un da mağdur sıfatıyla emniyette bilgilerine başvuruldu. Bu ünlü simalar Erdal Acar tarafından kurulan racon masasında arabulucu olaylarında mağdur oldukları belirtildi.